Tam ilmi halde diyor, Şah ı Nakşibend Hazretlerinin yanına ney ve saz getirdiklerinde biz bunları dinlemeyiz, dinleyen tasavvufçuları da inkar etmeyiz diyor. Ben bunu anlayamadım diyor.
Efendim o şeyde de var. İmam-ı Gazali Hazretleri'nin İhya kitabında, Kimya-i Saadet kitabında teganni ve müzik bahsi anlatılırken aynı şekilde zikrediliyor ve dinleyicinin de aynı şekilde dediği gibidir. Ki orada sadece nakil yapılmış ama izahı yapılmamış. Yani oradaki murat nedir? Yani biz bunları dinlemeyiz, dinleyenler de inkar etmeyiz diyor. Orada Şah-ı Nakşibend Bahattin Buhari Hazretleri dinleyenlerin günahını aynı şekilde bize ilgili, onların işlediği günaha biz karışmayız demekmiş. Yani biz bunu dinlemeyiz. Haramdır, günahtır açıkça bildiriliyor. Yoksa biz dinlemeyiz ama başkasının dinlemesine karışmayız demek değil. Onların işlediği günaha karışmayız biz demekmiş o. Yani orada Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin muradı oymuş efendim. Onların işlediği günaha karışmayız biz demekmiş o. Yani orada Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin muradı oymuş efendim.